Merhaba. Bugünkü işimiz umudu gerçeğe dönüştürmek. 18. güne hoş geldiniz. Tek mirasınız dokunduğunuz tüm hayatlardır. Hayatını etkilediğiniz tüm insanlar. Kırdığınız ya da yardım ettiğiniz herkestir. İşte bu sizin mirasınız. Emin olduğum bir şey var ki, insanlara ulaşıp umudun enerjisini paylaşmak için sadece onları dinlemekten öteye gitmek gerekiyor. Onları görmek gerekiyor. İnsanların çoğunlukla bir ortak noktası var. Onaylanmak istiyorlar. Ve insanlar da onları gördüğünüzü, duyduğunuzu, size söylediklerinin sizin için bir şey ifade ettiğini bildiklerinde onaylanmış oluyorlar. Fark edildiklerini ve yalnız olmadıklarını hissediyorlar. En derin gerçeklik işte bu. Hepimizin paylaştığı en derin istek fark edilmektir. Bu sayede dünyadaki herkes için umudu gerçek kılabiliriz. Onları fark etmeliyiz. Belirsiz ve kafa karıştırıcı durumlarda ne kadar uğraşırsanız uğraşın, bir şeyler yanlış gidecekmiş gibi hissedersiniz. Pek çok kişi için umutsuzluk hissi, depresyon ve endişeyle bağlantılıdır. Daha hafif haliyle ise insanları hayattan pek bir beklentileri olmayan bir durumda tutar. Eğer mutluluk ve başarıyı hak etmediğinize inanıyorsanız, bunun altında umudun yoksunluğu yatmaktadır. Sıkıntı umudu kaybetmenin bir yanılsamaya sebep olmasıdır.
Umut, gerçek benliğin bir özelliği olduğu için gerçeğe dayalıdır. Umudunu kaybetmekse geçmişe, eski yaralara, negatif inançlara, özgüven yoksunluğuna ve suya düşmüş beklentilere dayalıdır. Bunlar zihnin hortlaklarıdır ve onların gerçek olduğuna inanırız. Çünkü onların oluşturduğu korkunun bizi daha fazla hasardan koruyacağını zannederiz. Birileri umutlarını kaybediyorsa, onlara içlerindeki gerçekliğe doğru rehberlik ettiğinizde çözüme kavuşurlar. Onları biriyle görüşmek, daha çok para kazanmak ya da başka bir yere taşınmak gibi dış bir etkenin güvensizlik problemlerini çözebileceği konusunda ikna etmek anlamsızdır. Daha da önemlisi, umudunuzu mevcut farkındalığınıza yerleştirmediğinizde belirsizlik korkusu asla kaybolmaz. En ideali, öz farkındalık yolunun meditasyonla açılmasıdır. Fakat bu o kişi için mümkün değilse bile içlerindeki umuda ilham verebilirsiniz. Güçlü olduğunu, sevildiğini ona hatırlatmanız mı gerekiyor? Yalnızlık hissetmemeye mi ihtiyacı var? Ya da başkalarının onları takdir ettiğini bilmeye mi? Bu kişi için umudu gerçek kılmanın ilk adımı, kalbin seviyesinden sorular sormak ve dinlemektir. Bir durumu kendi önyargılarınızla değiştirmeye çalışmayın. O kişinin ihtiyaçlarının kendiliğinden açığa çıkması için sezgilerinizin sizi yönlendirmesine izin verin. Konuştuğunuzda o kişinin içinde gördüğünüz umuda konuşun. Ayrıca yakından aşılanan umut, uzaktan daha iyidir. Umudun yerinin şu an olduğunu netleştirin. Çünkü şu an değişimin gerçekleşebileceği tek andır.
Dün ve yarın sadece birer düşünceden ibarettir. Hareket planınız yargılamamak, beklenti içinde olmamak ve bu kişiyi derinden dinleyip onlara burada ve bu anda yardım elinizi uzatarak her şeyin gerçek kalmasını sağlamaktır. Onun için bir örnek teşkil ederek bilinmeyenin korkulacak bir şey olmadığını, yenilenmeye ve değişime çıkan bir açıklık olduğunu gösterirsiniz. Şimdi birlikte bugünün merkezi düşüncesine bakalım. Umudum daha derin bir gerçekliğe dayalıdır. Umudum daha derin bir gerçekliğe dayalıdır. Umudum daha derin bir gerçekliğe dayalıdır. Şimdi meditasyona hazırlanalım. Bedeninizi olabildiğince gevşetip rahatlatın. Yavaşça gözlerinizi kapayın. Zihninizi nefesinizin akışına yönlendirin. Sadece uzun ve derin nefesler alıp verin. Her nefeste daha derinden rahatlıyorsunuz. Şimdi bugünün mantrasını dahil edelim. Om Im Shrim. Om Im Shrim. Om Im Shrim. Bu mantra tüm umut ve özlemlerimizi gerçekleştirmek için sınırsız akla ve saf bilincin kaynaklarına ulaşır. Mantrayı içinizden ya da yüksek sesle tekrar ederek meditasyonunuza devam edin.
Dikkatiniz düşüncelerle ya da dış seslerle dağıldığında basitçe mantrayı tekrar etmeye odaklanın. Om Im Shrim. Meditasyonun başında ve sonunda yumuşak bir zil sesi duyacaksınız.
Şimdi mantrayı tekrar etmeyi bırakabilirsiniz. Uzun ve derin nefesler alarak bir süre daha oturmaya devam edin. Hazır hissettiğinizde yavaşça gözlerinizi açın. Gününüze devam ederken bugünün merkezi düşüncesi üzerine odaklanın. Umudum daha derin bir gerçekliğe dayalıdır. Umudum daha derin bir gerçekliğe dayalıdır. Umudum daha derin bir gerçekliğe dayalıdır. Namaste.